Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman ile Ali kardeş olduklarını ne zaman öğrenecek? Yaman'ın annesinin planları neler? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ile Ali kardeş olduklarını öğrensin ve araları düzelsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Arif Baba ne yazık ki öldü. Artık gerçekleri bilen tek bir kişi var, o da Sultan Hala. Sultan Hala büyük de bir süre devam edecek ama Ali'ye gerçekleri söyleyecek cesareti olmayacak şimdilik. Bir süre içinde de Yaman'ın annesi planlarını uygulamaya çalışacak. Bu kadının iyi niyetli bir kadın olmadığını hepimiz anladık. Hatta Arif Baba da onun yüzünden öldü. O ilacı Arif Baba'ya verseydi böyle olmazdı. Yaman'ın karşısına çıkacak bu kadın ve masum olduğuna, hatta hasta olduğunu ikna etmeye çalışacak. Seher de saf kalbiyle hemen inanacak hatta. Yaman'ı annesini affetmesi konusunda baskı yapacak. Ama Yaman bu konuda haklı. Annesini affetmemesi gerek. Peki sizce bu kadın Yaman'ı kandırmayı başarır mı? Yaman annesini affeder mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.